Selamünaleyküm değerli dostlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı bayramlar. Bugün yedi Haziran günlerden cumartesi, Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Şimdi arılık kontrolümüzde yine bir oğul yakalamış olduk değerli dostlar. Şimdi bu oğulu kovanımıza alacağız inşallah. Güzel de bir oğul. Kovanımızı hemen aşağıya hazır ettik. İçerisine ballı çıtaları koyduk. Şimdi kameramızı sabitleyebilirsem. Şöyle size de göstermiş olabiliriz değerli dostlar. Tabii kameramız bulacak bir yerini bulalım. Evet. Tamam, sabitleyebildik iyi kötü. Çok fazla hareket ettirip de arıyı uçurmamaya çalışacağım.
Şey etmeyelim. Arı durdukça daha çok yükseğe gitmeye çalışıyor. Diğer dallarla ben iç içe. Bakın ben dalı keserken gelip elime konanlar. Bir yandan da avucumuzla getirip içine atabiliyoruz yani. Evet. Birazcık aşağıya alalım. Evet. Evet. Tamam. Evet değerli dostlar. Oğlumuzu aldık. Şimdi kovanın içerisine silkeleyeceğiz inşallah. Dökmeden yavaşça. Birazını da aşağı doğru silkeleyelim. Şöyle yaparsak son dalda kalanları ana kontrolüne bakacağım. Ana var mı yok mu? Kameramız inşallah düşmez. Üstünü örteyim.
Evet. Önemli olan ananın kovana girmesi. Kokuyu takip edecekleri için ana kovanda olursa hiç sıkıntı olmaz. Böyle küçük bir önüne dalı da çıktı değerli dostlar. Ana ilk bu dala konduğu için şu an ananın kokuları, ananın kokusu yani bu dalda. Ondan dolayı yine tekrar buna geliyor. Anayı bu da kovanın içerisine attıysak problem yok. Yani yavaşça kovanın içerisine doğru çekilecekler. Dalda da kalmayacak. Şimdi hala yukarı kısma gene bir hareketlilik söz konusu. Tekrardan uçuyorlar. Şöyle göz kararı bir anaya bakalım. Şöyle size de yakından göstereyim değerli dostlar. Maşallah. Dört çıtalık dolu dolu bir oğul. Şimdi koloni değer ana neredeyse diğer arılar aynen oraya giderler. Ananın kokusu kovanın içerisine geldiği anda mevcut yerlerini terk edip arılar bulundukları o oğul verdikleri yerden aldığımız kovanın içerisine girecekler. Tabii şimdi ben üstünü kapatayım. Şu an kovanın önündeler. Şöyle kovanın önüne doğru gösterebilirsek. Evet, bakın şu an kovanın önündeler zaten. Kapağın ezebileceği yerlerdekileri elimizden uzaklaştıralım ki yazık ezilmesinler. Bakın hemen torbanın altına da salkım oluşturdular. Maşallah. Gayet de güzel bir oğul.
Kapağı kapatırken kapağın kapandığı kenarlara dikkat edelim ki yazık birçoğu giriyor. Şu an çırptığımız için üstüne öldürmeyelim yani. Şimdi ben kapağı alayım. Kameramızı bu tarafa şöyle kovanın girişini görecek şekilde getirirsek. Çekin, çekin, çekin. Yok. Çekin, çekin, çekin. Şimdi bakın değerli dostlar, şu bölümde yine azıcık bir arı kaldı. Bakın şurada dallardalar. Bunlar ananın kokusu burada olduğu için buraya geliyorlar. Şöyle evet, anayı görmeye de çalışalım. Anamız burada var mı yok mu? Yoksa kovana çırpabildik mi? Önemli olan ananın kovana çırpılmış olması. Ana kovanda olduktan sonra hiçbir problem yok. Buradakiler de kovanın içerisine geçerler. Burada bir toplanma var. Şöyle elimden anayı varsa görmeye çalışayım içerisinde. Çünkü bir kovanın bütün her şeyi anadır. Kraliçe arıdır. O olmadığı zaman kovanın hiçbir koloni, koloninin hiçbir anlamı yoktur. O dalı da ben gene yavaşça alıp getireyim. Şöyle sizlere arılarımızın, oğlumuzun görüntüsünü izlettirmiş olalım. Kovanın önündeki uçuşlarına bakmış olursunuz siz de. Şöyle. Evet, videomuz da biraz uzun oldu.
Son kalanları da almış oldum. Bakın çok az bir arı kaldı burada. Şimdi bunu da tekrar kapağı kaldırıp kapağın içerisine kaldırdıktan sonra kovanın içerisine çırpayım. Kameramızı düzeltebilirsem tabii ki. Evet. Bismillah. Arılarımız neredeyse tamamen kovana çekildiler değerli dostlar. Bakın. Şöyle herhangi bir şey kalmadı. Maşallah içeride de sarmış vaziyetteler. Bir boş çıtada getirip atarsam daha iyi olacak. Çünkü dört çıtayı sarmış haldeler. Boş temel petek getirdim. Şu an arılar çıtaları doldurmuş. Bir kısmı duvarın üstündeler. Duvarlardalar yani. Çekil kızım, ezilme. İçini son kez göstererek videomuzu tamamlamış olalım değerli dostlar. Bakın. Şu an ön duvardalar. Bölme tahtasının üzerindeler. Yine dört çıtanın üzerine de gelmiş vaziyetteler. Burada kalacak akşama kadar. Daha bunun tarlacıları gelip içine gireceği için akşam karanlık çöktüğü zaman inşallah buradan alıp yeni yerine koymuş olacağız değerli dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler diliyorum.